Ya çocuklar içerideyken vakit o kadar zor geçiyor ki. Allah'tan benim biraz el becerim var da biz bu durumu tabii daha böyle topluma faydalı olmak, yararlı olmak için kullandık. Kendimizce boş durmadık tabii. Bak, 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 bak.
Avni oğlum bu çok güzel bir şey ya.
Ya işte bize de Allah tarafından bahşedilmiş böyle bir el becerisi olduğu için hep sürekli üretiyoruz, üretiyoruz abicim. Onu öyle bırakmayalım oraya. Alayım.
Anneciğim, anlayamadığım bir şey var benim. Komiser Memoli seni kaç gün içeride tuttu?
Of! Tam 45 abicim ya. Oo. Dakika.
45 dakika mı?
Ha ama o zaman geçmedi abicim. Ama bir dakika ya, bir dakika abicim ya, bir dakika abicim ya, bir dakika ya. Siz daha o iğrenç çay makinesinden çay içmeye devam ederseniz ben de aslında çok kafa bulurum abicim.
Hadi be sen de.
Oo, Belgin Hanımlar gelmiş efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Merhaba Avni, ben de tam...
Efendim bugün ne tür acil bir haber için geldiniz acaba merkezimize?
Anlamadım.
Yani her geldiğinizde başkomiserim bir haber veriyorsunuz da sizin haberinizden ortalama 30 saniye sonra Memoli abimle Cem abim paldır küldür operasyona falan gidiyorlar ya. O yüzden şey ettim ben de yani.
Yok, bu sefer öyle bir haberle falan gelmedim Avni. Sadece Kemal Bey'le Memoli'yi bir ziyaret edeyim dedim.
Ha tamam o zaman, o zaman olur tabii.
İzin verirsen geçebilir miyim Avni?
Tabii efendim, ne demek, izin sizin. Ben de biraz sonra size şöyle son model limonlu çaylarımdan bir tanesini getiririm. Keyifle içersiniz.
Heyecanla bekliyor olacağım çay profesörü Avni Bey.
Vay be. Ne kadın be kardeşim. Her lafı film gibi ya. Senin böyle ünlü arkadaşların var mı abicim ha? He? Konuşma, konuşma. Bana cevap verme, konuşma. Sen bana bir şey mi söylemeye çalışıyorsun abicim ha? Bana bak, bak benim kafamı bozma. Şimdi sana bir tane çakarım, bir tane de buradan koyarım. Yemin ediyorum dağıtırım belleğini melleğini senin ha. Nereden çıkartıyorsun sen bu kadar sesi ya? Nereden çıkartıyorsun sen bu kadar sesi ya? Nereden? Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Ana. Ana. Makine de orada abicim ya. Bu neymiş? Siz var ya abicim. Bittiniz siz ya. Siz bittiniz abicim ya. Siz bittiniz ya. Ben de sizi Memoli abime şikayet etmezsem var ya. Ben de sizi Memoli abime şikayet etmezsem yeter ya. Bırak abicim ya. Ayıp ya. Bırak ya. Bırak ya.
Kızım sen daha geçen hafta gelip bir sürü para istemedin mi benden? Ya bu ne biçim okulmuş anlayamadım. Ne kitabı bitiyor ne defteri. Hiç anlayamıyorum yani.
Bu sene son sınıf olduğu için hocalar durmadan yeni kitap yazıyorlar. Ben ne yapayım?
Ya ne bileyim arkadaşlarınızla paylaşın aranızda kitaplarınızı. Eski kitapçıları dolaşın. Kütüphaneden ödünç alın. Fotokopi çekin. Ama gözünü seveyim bir biçimde bir polis maaşının sınırlarına indin artık şu okulu Zeynep. Dayanmak gücüm kalmadı artık.
Dayan babacığım, bu sene son. Mezun olup bir iş bulayım. O zaman da ben senin okul masraflarını karşılayacağım. Sana söz.
Benim okul masraflarımı mı karşılayacaksın?
Hı hı.
<laughs> Gel buraya akıllı gel.
Ah, çok affedersiniz Kemal Bey, sizi yalnız zannettim.
Hayır, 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 hayır Belgin Hanım. Buyurun içeri, kapıda durmayın lütfen. Zeynep'le öyle sıradan baba kız kavgalarından birini yapıyorduk.
Kavga mı? Keşke her baba kızıyla sizin gibi sarılarak kavga etse. Nasılsın Zeynep'ciğim?
İyiyim Belgin Hanım.
Okul nasıl gidiyor bakalım?
Son sürat gidiyor Belgin Hanım, son sürat.
Aha, anlamadım.
Yine gelip babamdan okul için biraz para istedim de.
Oo, şimdi anlaşıldı. Allah kolaylık versin Kemal Bey.
İyi ki geldiniz Belgin Hanım. Şu anda bu duaya o kadar ihtiyacım vardı ki.
Hadi babacığım, ver artık paramı da ben gideyim.
Zeynep, sen şimdi mi istiyorsun o parayı? Ama kızım benim yanımda o kadar para yok ki.
Tabii şimdi istiyorum baba. Yoksa neden buralara kadar geleyim ki? Yani öyle demek istemediğimi biliyorsun baba.
Ya ne demek istedin Zeynep?
Yani derslerim bu sene çok ağırlaştığı için.
Boş ver kızım. Para istemek için de olsa arada sırada gelip bana yüzünü gösteriyorsun ya. Bu da bana yetiyor aslında. Gerçekten de Zeynep, üzerimde o kadar para yok şimdi. Ama yarın uğrarsan...
Belgin Hanım'dan borç istesen.
Ne?
Benim mutlaka bugün o parayı almam lazım.
Zeynep ne kadar ayıp. Bu kitap kaçmıyor ya. Gider haftaya alırsın.
Anlamıyorsun baba.
Doğru söylüyorsun kızım. Hiç anlamıyorum.
Kemal Bey lütfen. Ben yabancı değilim. Hiç önemli değil. Bu kadar yeter mi Zeynep?
Yeter. Çok, çok teşekkür ederim. Tekrar çok teşekkürler.
Belgin Hanım çok çok özür dilerim Belgin Hanım. Yani inanın en kısa zamanda öderim.
Aa, ne olur yapmayın Kemal Bey. Lütfen Kemal Bey, hiç önemli değil. Zeynep'in eğitimine bizim de biraz katkımız olsa ne çıkar sanki?
Bu kıza son zamanlarda neler oluyor hiç anlamıyorum.
Zeynep. İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. Biraz başım döndü de. Sonra görüşürüz.
Kusura bakmayın, sizinle de ilgilenemedim Belgin Hanım. Acaba ne yapabilirim sizin için?
Önemli bir şey yok Kemal Bey. Öylesine geçerken bir Memoli'ye uğrayayım demiştim sadece. Ama Memoli'yi odasında göremeyince...
Memoli bizim ekiple beraber şu anda görevde Belgin Hanım.
Tahmin ettim. Ne zaman döner acaba?
Gidip sokakta peşinde olduğumuz bir dosyayla ilgili ipuçları arayacaklar. Nereden baksanız en az 3-4 yerde cam çerçeve indirmeden dönmez bizimkiler.
Anlamadım.
En azından 2 saat sürer yani.
Ah, anlıyorum.
Ama dilerseniz ben bir ekip arabasıyla sizi evinize bıraktırabilirim yani.
Yo, yo, hayır hayır, olmaz. Yani eğer siz izin verirseniz burada yanınızda kalıp Memoli'nin dönüşünü beklemek istiyorum Kemal Bey.
<clears throat> İşte buna asla hayır diyemem Belgin Hanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.